Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerine imza atan Cüneyt Arkın, 85 yaşında vefat etti. Arkın'ın ölümü Türkiye'yi yasa, usta oyuncu, sadece oyunculuğuyla değil, aile yaşantısı ve toplumsal olaylara karşı duruşuyla da örnek bir isimdi. Eşine duyduğu aşkını da her zaman dile getiren Arkın'ın 5 Mart 2020'de, "Ölümden korkmuyorum. Sadece Betül'den evvel ölmek isterim." demişti. 1963 yılında yönetmen Halit Refiğ'in teklifiyle sinema dünyasına adım atan usta oyuncu Cüneyt Arkın, hayatını kaybetti. Dün gece saatlerinde rahatsızlanarak Beşiktaş Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alınan ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Arkın, her seferinde eşi Betül Arkın'a aşkını dile getiriyor. Sadece unutulmaz filmlerin değil, unutulmaz bir aşkın da kahramanı olan Cüneyt Arkın, aile yaşantısıyla da her zaman örnek isimlerdendi. Usta oyuncu, eşini ilk gördüğü anı, kocaman gözlerindeki ılık, hüzünlü mavilik içime aktı, diyerek tarif etmişti. Betül'den önce ölmek isterim. Usta oyuncu, yalnızca röportajlarında değil, sosyal medya paylaşımlarında da aşkını dile getiriyordu. Arkın, 2020 yılında Instagram hesabından paylaştığı bir fotoğrafta, "Ölümden korkmuyorum. Sadece Betül'den evvel ölmek isterim. Allah göstermesin onun yokluğunu, yalnız kalmak bir günlüğüne bir yere gittiğinde bile onu çok özlüyorum. Onsuz bir günü bile düşünemiyorum ya. Hatta Cüneyt Arkın, hiçbir şeyden korkmadığım kadar eşimi kaybetmekten korkuyor. Karımı, canımı, bebeğimi, Betül'ümü kaybettiğim an ben de yok olurum. İfadelerini kullanmıştı. CENNETİM oldu. Cüneyt Arkın, eşiyle tanışma öyküsünü ve o anda hissettiklerini bir paylaşımında da şöyle anlatmış. Şöhret olduğumu, hayatımın altüst oluşundan anladım. Artık kendimi yaşamıyordum. Sinemada var olma kavgası, gereğinden fazla tanınmak, önemsenmek, bütün gençlik hayallerimi, kendim olarak yaşama isteğimi yok etmişti. Gene de direniyordum. Çoğu kez öylesine bunalıyordum ki, hasretle, yoldan geçen, bana sırtı dönük uzaklaşıp giden bir kadının arkasından koşup, ona usulca dokunayım ve ne olur benimle evlen diye yalvarayım hayallerini kuruyordum. Bir gün bu yok oluşun içinde bir partide onu gördüm. Baştan aşağı maviydi ve tarifsiz kederler içinde bir partide onu gördüm. Usulca yaklaştım. Bana bir garip baktı. Kocaman gözlerindeki ılık, hüzünlü mavilik içime, kendimi bir çocuk gibi hür hissettim. Ben Doktor Fahrettin, dedim. Betül, dedi. Sonra hiç konuşmadı. Kısa bir zaman sonra da evlendik. Bebeğim Betül, cennetim oldu, böyle kadını insan aldatmaya utanır. Cüneyt Arkın, eşini aldatmayı aklından bile geçirmediğini de çok kez dile getirmiş. Usta isim, senin için ömrünü vermeye hazır bir kadın varken, ne olduğunu bilmediğin bir başka kadına nasıl yamulursun?
Böyle kadını insan aldatmaya utanır, demişti. Son kutlama, ayrıca usta oyuncu, geçtiğimiz yıl 84. yaşını eşi Betül Arkın, oğulları Murat Arkın, Kaan Cürekli Batır ve torunlarıyla birlikte kutlamıştı. Sevdikleriyle buluşan Arkın, uzun değil, sevdiklerinle güzel yaşamak, demişti. İki oğulları, 4 torunları var. Cüneyt Arkın ve eşi Betül Arkın'ın Murat ve Kaan adında iki oğlu var. Her iki oğlu da evli olan Arkın çiftinin iki de torunu bulunuyor.